Melik Bey, size dönelim. Siz de dikkatle dinlediniz bütün yorumları. Epeydir de duyamadık sesinizi.
Evet.
Şimdi bilmiyorum ekleyeceğiniz var mı? Varsa onu da alalım ama bu cep yakan, el yakan faturalar meselesine geçelim. Şimdi elektrik faturalarıyla ilgili sosyal medyada da takip ediyoruz. Rakamları da görüyoruz. Buna dair Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan bir açıklama geldi. Vatandaşın yükünü azaltacak adımlar atılacak deniyor. Şimdi esnafın görüyoruz paylaşımlarını, küçük işletmelerin görüyoruz, konutların görüyoruz. Ne olabilir, ne konuşuluyor acaba, size soralım, buyurun.
Valla şu anda e, iki tane somut çalışma var. Bunlardan bir tanesini zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası duyurmuştu. E, yani e, o sınırlı kullanıma yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıkarmak o kademeli tarife ile ilgili, yani artı altmış e, kilovatt daha üstüne koydu ki bu faturalara ciddi oranda yansıyacak. E, ama hani sonuç itibariyle e, ne kadar rahatlatabilir orası bir tartışma konusu. Şimdi ikinci şık, e, somut olan şeyi söylüyorum. Özellikle esnafa ilişkin bir çözüm paketi üzerine çalışılıyor. Bunun bilgisini de ben e, konuştum ve aldım. E, diyorlar ki şöyle, şu anda temel iki tane kategori var fiyatlandırmada. Bir tanesi mesken, yani konut, diğeri ticarethane. E, bu iki temel ayrım olunca doğal olarak mesela işte bir mahalle terzisi, bir mahalle bakkalı, işte manav, onların hepsi onun içine giriyor. Ya mesela benim oturduğum yerde de e, işte Ayrancı'da oturuyorum. Bayağı eski bir semt. E, şimdi orada da mesela e, sonuç itibariyle böyle bir mahalle kültürünün olduğu bir yerdeyim.
Evet.
İşte terzi önümü kesiyor, bakkal önümü kesiyor, fırıncı önümü kesiyor ve faturaları bir şekilde gösteriyorlar. Ee, çok ciddi böyle astronomik yansımalar, yani yüzde yüz yirmi altı oranda böyle ciddi yansımalar. Tabi bu, bunun nedenine bakınca tam da bu söylediğim şeyden kaynaklanıyor. Yani mesken e, ve ticarethane ayrımından kaynaklanıyor. Şimdi e, bunu e, Enerji Bakanlığı gördü ve bunun üzerine şu anda çalışıyor. Üçüncü bir kategori, e, yani küçük esnafı koruma amaçlı bir
Yani konut değil, ticarethane değil, başka bir, doğru mu anlıyorum?
A, şöyle, evet şöyle ya diyorlar ki e, biz e, bu küçük işletmeleri de konut mesken kategorisindeki gibi bir fiyatlandırma yapalım. Hmm. Yani küçük esnaf ama hani fiyatlandırmada konuta yaptığımız gibi yapalım. Ya da ticarethane ile konut arası üçüncü daha düşük bir fiyatlandırma. Yani ticarethaneden, ticarethaneden daha düşük, İşte şeyden e, meskenden biraz daha yukarı ama onları rahatlatabilecek bir formülasyon.
Biraz daha.
Şimdi bu esnafa dönük e, çalışma şu anda çalışılıyor. Net. E, muhtemelen bir hafta on gün içinde de çerçevesi aşağı yukarı belli olur. Çünkü çok yoğun miktarda özellikle e, şikayetlerin geldiğini ve bilhassa da TESK üzerinden, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu üzerinden böyle çok ciddi şikayetler geldiğini ve hakikaten de bazı işletmeleri zora sokan. Yani ben de gördüm, yani mesela benim işte oturduğum yerde terzi küçücük bir yer. Hakikaten abi çok küçük, yani şu anda şu kadar, yani belki bulunduğumuz yayın yeri kadar bir yer. E yani sekiz yüz dokuz yüz lira, bin küsür lira şey geliyor. Fatura geliyor. Hakikaten çok yüksek. Yani nedenine baktığımızda da ticarethane sıfırlandırması olduğu için. E, terzi doğal olarak elektriği biraz fazla kullanıyor. Yani ütüyü kullanıyor, işte makineler elektrikli falan. Fakat hani yüzde yüz yirmi altı oranında bir e, yansıma var. Bunun nedeni de şu, onu da sordum. Niye bir anda hani bu kadar yansıdı? E, nedeni e, şimdi e, korona başladığından bu yana enerji fiyatlarında dünya genelindeki artış hepimizin malumu. Elektrik ortalaması yüzde dört yüz oranları da var bende. Yani onları da söyleyebilirim. Hani Avrupa ülkelerindeki artış oranı yüzde dört yüz hangi ülkede ne kadar oldu diye. Doğalgazda da yüzde altı yüze varan ciddi artışlar. Şimdi e, bunu bize doğrudan ilk etapta yansımaması nedeni de bunun yüzde yetmiş beş seksen oranda sübvanse edilmesi. Yani bugüne kadar yüzde yetmiş beş yetmiş sekiz makasında sübvanse edildi. Hala sübvanse ediliyor ama bu sübvansiyon oranı şimdi ellilerde. Doğal olarak o aradaki fark bir şekilde bize yansıdı. Ee, bunun içine işte enerji fiyatlarındaki artışlar, dövizle ilişkili artışlar. Şimdi Sayın İbrahim Kalın dediği şey, e, yani genel bir şeyden bahsediyorsa ki şu anda hani benim görüştüğüm işte hem,
Şimdi tabii vatandaşın yükünü azaltacak adımlar denince hani böyle bir ayrım var mı, yoksa sizin anlattığınız gibi yoksa başka bir şey mi çıkacak, her, herkese, bütün işte esnafı, konutu, meskeni, ticarethaneyi ilgilendirecek?
evet, ha şöyle
E, o da, o da soruluyor tabii.
şöyle yani Sayın İbrahim Kalın'ın eğer kastettiği yani yüz elli kilovattan iki yüz on kilovatta çıkarmak fiyatlandırmada, evet o rahatlama sağlayacak. Fakat daha başka bir ciddi indirimden bahsedecekse onu da sordum ben Başak Hanım. Yani hem Enerji Bakanlığı hem E P D K ile görüştüm.
Evet.
Bu bilgileri de ora, o yetkilere dayanarak söylüyorum bunu. Şimdi e, bunu doğrudan e, sağlayabilecek şekilde eğer yapılacaksa ki şu aşamada sadece iki tane düzenlemeden bahsettiler. Dediğim gibi bunlardan bir tanesi yüz elliden iki yüz elli kilovatta, bir de esnafa dönük şu anda şekillendirdik ve sona geliyoruz dedi. Yani <coughs> çerçevesi bir hafta on gün içinde netleşecek.
Üçüncü bir şeyden bahsedilecekse, ya daha geniş anlamda bir rahatlamadan bahsedeceksek, yani iki yüz on kilovatın dışında bir rahatlamadan bahsedeceksek bunun yolu bellidir. Bunun yolu da sübvansiyon oranının artırılmasıdır. Başka türlü yapamazsınız. E, çünkü e, şöyle bir şey, mesela e, özellikle bizim e, şeyden hidroelektrik santrallerinden elde, elde ettiğimiz enerjide de ciddi bir azalma oldu. Yani işte beklenen yağmur ve su oranı olmadı. Çünkü orada da yüzde ona yakın bir şey elde ediliyor elektrik. Hal böyle olunca da işte rüzgardan yok, hidroelektrikten yok, e, nükleerde daha bitirmediniz. E, doğal olarak siz elektriği iki yolu var. Ya kömürden ya doğalgazdan.
Ya doğalgazdan.
Şimdi doğal olarak bu artış anlamına geliyor. Evet, artış anlamına geliyor ki oranlarda yüzde yetmiş seksen oranda, yani ortalama, dünya ortalaması, ama bizde nükleer ve e, termikten de ve şeyden e, hidroelektrikten bekleneni de alamadığımız için bu oran biraz daha yüksek ve doğal olarak bu maliyet anlamına geliyor e, enerjide.
E, peki Melik Bey, yani siz diyorsunuz ki indirim, e, yüksek oranda bir indirim zaten çok bu, bu koşullar altında mümkün görünmüyor diyorsunuz, doğru anlıyorsam eğer.
O yüzden de hani dediğim gibi bunu, evet. Yani ben zor görüyorum.
Zor görüyorsunuz.
Evet, ben zor görüyorum. Yani iki yüz on, evet iki yüz on kilowatt
Peki fatura erteleme gibi bir hani kış aylarına özel, çünkü kışın doğalgazda yükleniyor ya e, bütçelere. E, dolayısıyla kıştaki faturaları biraz erteleme ya da başka bir formül gibi olabilir mi acaba duyacağımız şey?
yok. Onun yolu şöyle, onun yolu şöyle Başak Hanım. Eğer hani bunu indirim olarak vatandaşa yansıtmak isteniyorsa bunun yolu sübvansiyon oranlarını arttırmak. Yani sübvansiyon oranını arttıracaksınız. Bunun başka türlü olmaz. Çünkü hani bellidir, alıyorsunuz döviz üzerinden ve satıyorsunuz. Ancak devlet vatandaşı yükü olmasın, ben sübvansiyon oranını artırıyorum tekrar der. Üstlenir bu maliyeti daha önce yaptığı gibi. Yani yüzde seksenlere kadar, yüzde yetmiş beş seksenlere kadar üstlendi bunu.
Anladım.
O yüzden bize çok yansımadı. Bunu elliye ne kadar, ne zaman düşürdüyse o aradaki fark doğrudan bize yansıdı. Yani ben çok izninizle birkaç tane örnek vereyim.
Tabii.
Ondan sonra tamamlayayım.
Buyurun.
Ya mesela e, şey de e, hani böyle hep şey deniyor. Ya bu e, niye bizde böyle? Bizde böyle değil, dünyada böyle. E, şimdi mesela e, Almanya'da ya bu, bu tarihler e, şöyle, yani korona başlangıcı ve sonrası arasındaki farklar. Ya mesela bir megawatt saat elektriğin ortalama fiyatı Almanya'da elli üç virgül altı iken iki yüz yirmi bir olmuş. Fransa'da elli dokuz buçuktan iki yüz yetmiş dörde çıkmış. İngiltere'de doksandan iki yüz seksen yediye çıkmış. Hollanda'da elli üçten iki yüz yirmi bire çıkmış. Ve doğal Avrupa ülkelerinde spot elektrik fiyatları son bir yılda yaklaşık dört kat. E, elektrik fiyatındaki artış doğalgaz fiyatı ana etken oldu diyor. Avrupa'da doğalgaz fiyatlarında ise iki bin yirmi birde yüzde altı yüz arttı diyor. Bu veriler E, uluslararası bir enerji e, kuruluşunun bir makalesinden Anadolu Ajansı da bunu haberleştirdi. Yani bu Anadolu Ajansı da haberleştirdi. Dolayısıyla hani bu sadece bize özgü değil ama dediğim gibi hani e, bunun bir tane yolu var. Siz çünkü başka enerji kaynakları buluyorsunuz ama çıkarmanız iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dışarıdan alıyorsunuz mecburen. E, doğal olarak da bunu sübvansiyonu artırmak. Son bir örnek. Mesela en son yine bu yayında konuştuk, hatta Hakan Bey de e, vardı o yayında, hatırlar. Ben reklam arasında e, bu akaryakıt e, sahipleriyle, onların şeyle, e, kuruluşuyla konuştum. Dedi ki ya biz bir indirim kararı aldık, muhtemelen açıklayacağız dedi yarın. Ertesi gün oldu, aradım, nerede bu indirim, nerede, niye olmadı?
Evet, hatta pek çok izleyicimiz de sormuştu.
E ya dedi ki Ö T V'ye saydık onu.
Doğru.
Evet. Ha, onu Ö T V'ye saydık dedi. Yani Ö T V olunca biz e, onu düşürmedik, o Ö T V'ye sayıldı o indirim dedi. İyi de yani sonuçta cebimize yansımadı ama. Yani doğal olarak hani bunu e, bilmiyorum gerçekten, ben hani dediğim gibi hem Enerji Bakanlığı hem E P D K birçok yetkiliyle konuştum. Formülasyonlar neler olabilir diye. Ama dediğim gibi şu anda iki tane somut çalışma var. Fakat Sayın Kalın'ın bahsettiği başka bir şeyse ona dair ben e, net bir bilgi edinemedim işin doğrusu.
Peki, göreceğiz önümüzdeki günlerde.